Evet, Fatih Selim'in oyuncaklarını bakmaya devam ediyoruz. Biz baka baka bitiremedik. Oyuncakları o kadar çokmuş ki. Bir çekmece dolusu oyuncaklar daha bulduk burada.
Ba. Ba.
Aa bakın.
Neler varmış anneciğim?
İki.
Bunu
Aa, çok
İki.
çevirdikçe resimler geliyor.
İki.
Evet.
İki.
Çok güzelmiş teyzeciğim. Bu neymiş?
A.
Bu bu normalde e, balon, evet baloncuk çıkarıyor.
Balık. Baloncuk mu çıkarıyor anneciğim? Evet, baloncuk çıkarıyor. <laughs> Enes'i öldürdü.
Aa.
Enes'i vurdu. Fatih Selim.
Burada bir tane pompamız var.
Pompa. Balon mu şişiriyor ama şişiremiyor. Hiçbir gücü
Anne öp,
Ben az da daha
kalmamış.
öpüp uyandırıyor.
iyi
Ah canım. Çok tatlı.
Aa, bu araba bizde, bizim arabamız. Burada kalmış.
Öyle mi? Olabilir.
Oo.
Bu neymiş?
Bunu çevirin, çevirdikçe dönüyor bak.
Bu da bir şey. Evet. Başka ne var? Ne var, ne var, ne var?
Ha bu şey.
Yine mi vurdu seni? Aa, aa, Fatih Selim uyandır abini. Uyandır. Fatih Selim. Enes öldü ama. Hamza da seni öldürüyor. Ö- sen de öl.
Aa!
<laughs> Oyunculuğun on numara falan <laughs> Hamza Arda. Fatih Selim şimdi onları uyandır artık. Hadi bakalım. Hey imdat! Olamaz. Çocukları öldürdü ve uyandırmıyor. Ne yapacağız? Enes, Enes anneciğim uyanmalısın. Fatih Selim size ne yaptı? Şimdi sen onları vurdun ve oyuncaklarınla mı oynuyorsun? Ha? <laughs> Çocuklar ben kalkın diyorum. Kalkın bakalım. Hadi bakalım. Evet, Enes abiyle Hamza abi uyandı.
Oh. Ne iyi uyumuşum ya.
Şimdi oyuncaklara bakmaya devam ediyorlar.
Burada bir tane basketbol sahası.
Oo. Max Steel'in arkadaşı.
Max Steel, evet. O uçuyor değil mi? Ben bunu biliyorum.
Aa!
Evet uçuyor.
Uçuyor, evet. Çok güzel. Hamza yine öldü. Hamza yine öldü. Olamaz.
Ne istiyorsun benden?
Başka ne var? Başka ne var? Vay, süper.
Burada çok güzel bir
Çok güzel bir telefon.
Her şey, her şey.
basket sahamız var. Atınca ışıkları yanıyor.
Evet, bu tam isabet ettirilmesi gerekiyor değil mi?
Çok kolay. Ben bunu hep yapıyorum.
Ah, girdi. Ben gördüm. Ay, bir daha girdi. Sen girme teyzeciğim, onun içine geçti. Fatih Selim çekmecenin içine girdi.
Ay.
Ne yapıyorsun sen orada teyzeciğim?
Oo attım.
Oo anneciğim şunun haline bakar mısın? Çekmece neyse ki onu taşıyabiliyor.
Oo bak atabiliyorum ben de.
Evet anneciğim. Bakalım. Ah evet. Evet.
Aa, burada bir tane itfaiye var.
Şimdi şimdi şu çekmeceyi açacağım. Ben bunu merak ettim.
Aman ambulans var.
Oo.
Aa!
Dur dur.
İçinde neler var?
Fatih Selim sıkışıyorsun.
Bunun adı neydi anneciğim?
Bir sürü kukla.
Dok Kaptan Kangal.
Kaptan Kangal mıydı? Evet, Kaptan Kangal.
Kaptan mangal olsun.
<laughs> Mangal.
Aa, evet.
Bak bir tane daha.
Evet.
Oo üç tane Kaptan Kangal.
Üç tane Kaptan Kangal. Herkese birer tane.
Alın size.
Bak.
Aa.
Burada da iki tane kaplumbağa var.
Çok güzel. Oo, kaplumbağalar çok tatlı.
Burada çok küçük bebeklerin oynadığı bir
Anneciğim şunlara bakar mısın? Ne kadar güzeller.
Biz
Koca kafalı.
Evet bak.
bununla, biz bununla video çekmiştik.
Koca kafalı. Evet.
Burada.
Bunlar neymiş? Aa, kuzu. Kuzu çok tatlı.
Ha!
Bakar mısın? Pamuk pamuk. O da bir maymun değil mi?
Evet.
Çok güzeller bunlar.
Kaptan kangallar çok tatlı.
Çok tatlı. Bunlar neymiş?
Yeter.
Şekil şekil hayvanlar.
Bunları koyacağım.
Evet. Şimdi başka bir çekmeceye bakalım.
Ama çok vurdun beni.
Şuna bakalım.
Tamam. Ne kadar çok
Aa!
Bu bas.
ördek var.
Buna basınca bu balonları
O basınca dönüyormuş.
Ne kadar çok ördek var.
şişir.
Evet.
Bakın burada bir balon var. Çok şişirmeli.
Çeşit çeşit minik minik ördekler var.
Fatih Selim şişireyim mi?
Ve Fatih Selim yine çekmecenin içine girmeye çalışıyor.
Şişireyim mi? Fatih Selim şişireyim mi bunu?
<laughs>
Şişireyim mi?
Bak.
Kamyonlar, arabalar, her şey burada.
Hayır ben pompası şişireyim mi? Şişireyim mi?
Her şey.
Hayır böyle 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 Fatih Selim.
Biz bu odadan çıkamayız. Enes.
Böyle Fatih Selim böyle.
Evet. Evet.
Şişireyim mi?
Çakmalı bir oyuncak da bulduk. Böyle vurarak onları içeriye götür. Sokuyoruz değil mi anneciğim?
Evet.
Tamam.
Aa, patlayacak.
Ne yapıyorsunuz? Orada bir oyun, bir e, şey var.
Balon şişiriyorlar. Balon şişiriyorlar.
Kaos oluşmuş burada. Burada bir şeyler oluyor. Ne yapıyorsunuz?
Balonu Aa!
Hayır.
<laughs> İmdat! Ne yapıyorsunuz?
Ay.
Çocuklar kendinize gelin.
Ay.
Balon tekrar indi.
Hayır. Hadi balonu bırakalım.
Au! <laughs>
Başka bu var.
Pompa. Pompayla yapın. Hadi bakalım. Hamza Arda bulduğu balonu şişiriyor ama hiçbirini bağlayamadı. Hepsi geri söndüler. Evet, pompayla Enes abiye ver yapsın. Ver Enes abiye.
Ver bakalım.
Süper.
Aa, bunun havası kaçıyor.
Galiba o etkisiz bir pompa.
Bunu şişirdim.
Yapamıyor.
Bunu bağlayacağım.
Şişirdin mi? Tamam, sen onunla oyna, bağla. O artık sönmesin.
Evet, bunu güzel.
Tek elimizde o kaldı zaten. Şişirdik şişirdik bıraktık.
Dur dur dur. Bir tane daha balon var.
Tamam, onu da şişir.
Bakın burada kocaman bir balon var.
Oo, atın onu havaya. Atın onu havaya. Oynayın bakalım.
Aa!
<laughs> Ben de size bir tane şut atayım. Çok eğlenceli.
Dur sen diğerini al, diğerini al.
Bir pembe bir mavi balonumuz var.
Bak orada.
Neyse, siz onunla oynamaya devam edin çocuklar. Ben videoyu burada sonlandırıyorum.
Ne oldu? Bunu mu şişireyim?
Hadi arkadaşlar, hoşça kalın.
Güle güle.
Bay bay. Fatih Selim. Fatih Selim'in umurunda değil pek. Hadi bay bay.
Bay bay.